Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 6 Ağustos'ta üniversite tercihleri başladı. Bugün sizlerle üniversite tercih ederken, üniversite seçerken hangi kriterlere dikkat etmeniz gerektiği hakkında biraz konuşacağız. İlk önce arkadaşlar üniversitenin sizlere sunduğu imkanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu imkanlar hangi imkanlar arkadaşlar? İlk önce sosyal imkanlar. Üniversite size hangi sosyal imkanları sunuyor? Üniversitede bulunan kulüpleri inceleyebilirsiniz. Bu kulüpler aktif şekilde faaliyet gösteriyorlar mı? Ve kulüp çeşitliliği. Her alandan kulüp açılmış mı? Kulüp sayısı önemli. Kütüphane imkanları arkadaşlar bir diğer kriter. Her üniversitenin kütüphanesi bulunabilir ancak içerisinde bulunan kitap çeşitliliği, öğrenci çalıştırabilme kapasitesi, öğrenci çekiciliği önemlidir arkadaşlar. Çok kötü bir kütüphane de olabilir ancak içeriğine özen gösterilmiş bir kütüphane de olabilir. Spor imkanları. Üniversite sizlere futbol sahası, basketbol sahası veya herhangi bir spor dalını yapabileceğiniz bir alan sunuyor mu? Bu çok önemli arkadaşlar. Ve üniversitenin yemekhane imkanları. Her üniversitede yemekhane bulunur ancak bunu nasıl değerlendireceksiniz? Fiyat performans, fiyatı nasıl ve çıkan yemekler ve çeşitliliği nasıl? Bunu o üniversitenin bir öğrencisine sorarak gayet rahat öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer kriter ise ulaşım imkanları. Üniversiteye ulaşırken şehir merkezinden veya başka bir bölgeden sıkıntı çekilebiliyor mu? Yoksa ring, ulaşım gayet yeterli mi? Ve dikkat edeceğiniz bir konuda üniversite kampüs içerisinde ulaşım sağlanabiliyor mu? Konaklama imkanları. 4 yıl boyunca orada kalacaksınız arkadaşlar. Öncelikle bakmanız gereken KYK yurtları, daha sonra özel yurtlar ve ücretleri, pansiyonlara bakabilirsiniz, apartlara bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonra üniversite bittikten sonra iş bulma. Üniversiteden mezun olan kişiler ne kadar kolay iş bulabiliyorlar? Üniversitenin çalışma alanındaki saygınlığı nedir? Bunu üniversitenin mezunlarına sorarak çok rahat öğrenebilirsiniz. Mezuniyet memnuniyeti, yine bahsettiğim gibi 4 yıl orada okumuş bir mezun kişiyle konuşarak o üniversiteden memnun olmadığını öğrenebilirsiniz. Ve diğer bir kriter ise hocalar. Şimdi hocaları nasıl değerlendireceksiniz? Birincisi profesör sayıları, öğretim üyesi sayıları ve bu okulda bulunan hocaların uluslararası dergilerde yayınlanmış makale sayıları, İngilizce makale sayıları, yaptıkları çalışma sayıları, yönettikleri tez sayıları, akademik öğrenci sayıları o üniversitedeki hocanın ve o üniversitenin kalitesini gösteren bir kriterdir arkadaşlar.
Bir diğer önemli nokta ise fakülte çeşitliliği. Üniversite eğer farklı dallarda, farklı alanlarda birçok bölümü içerisinde barındırıyor ve fakülte çeşitliliği çoksa arkadaşlar, o üniversite yenilikçi ve gelişmeye açık bir üniversite olarak değerlendirilir. Bu önemli bir kriterdir. Ve seçeceğiniz bölüme yönelik kriterlerden bahsedelim biraz arkadaşlar. Hemşirelik, tıp gibi sağlık bölümlerini seçeceğinizi düşündüğümüz zaman uygulamalı dersler olacaktır içeriğinde. Bu uygulamalı dersleri saha içerisinde size verdiriyorlar mı? Kadavra üzerinde, canlı denek üzerinde veya bir model üzerinde size çalışma imkanı sunuyorlar mı? Bu önemli. Mühendislik derslerinde yine çalışma, saha çalışmaları yaptırabiliyorlar mı? Biyoloji, kimya gibi fen bilimleri alanlarında laboratuvar çalışmaları, deneyler yaptırabiliyorlar mı? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Diğer bir çoğu kişi önemsiz dese bile benim önemsediğim bir konu arkadaşlar, şehrin size sunduğu imkanlar. 4 yılınızı orada geçireceğinizi düşündüğümüz zaman bu imkanlar önemli. Şimdi birincisi şehrin ulaşım imkanları. Ulaşım ağı gelişmiş mi? Üniversiteye ulaşım sağlarken size ne gibi imkanlar sunabiliyor? Daha sonra şehrin yaşam standartları ve yaşam kalitesi. Sizin yaşam standartlarınızla uyuşuyor mu? Yoksa yaşam standartlarından yüksek veya düşük mü? Bunu göz önünde bulundurmanızı öneririm. Şehirde yaşayan insanlar, şehirdeki sosyal, etnik, kültürel yapı. Bu çok önemli arkadaşlar. Farklı bir etnik yapıdan gidip diğer bir etnik yapıya uyum sağlamak çok zor olabilir ki kişiyi psikolojik ve ruhen de yıpratan faktörlerden birisidir. Buna dikkat edin. Ve son olarak da üniversitenin konumu. Şimdi 2006 ve sonrası açılan üniversiteler çok fazla şehrin dışındalar ve öğrenciyi sosyal yaşamdan, kültürel yaşamdan, şehrin odağından koparıyor. 70'ler, 2000'ler öncesi açılan üniversiteler biraz daha şehrin içerisinde kalıyor ve kişiyi sosyal, kültürel alanda açıdan destekliyor arkadaşlar. Bunlara üniversitenizi seçerken özen göstermenizi öneririm. Benim üniversite tercihinde dikkat ettiklerim ve sizlere de dikkat etmenizi istediğim kriterler bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.